Selamun aleyküm. Bismillah dedim, bir işe koyuldum. Allah'ım sen yardım et. Seyret beni. Şimdi tencereyi çek ocağa. 2 su bardağı şeker ekle. 1 su bardağı soğuk su. Karıştır. Şeker erisin. 5 dakika kaynasın yeter. Başka bir tencereye 150 gram tereyağı bıraktım ve eritiyorum. Eri artık. Eridi. Al kenara. Yarım çay bardağı cıvık yağ ekledim. Bu da 800 gram baklava hamuru. 30 tane yufka var. Üşenmedim, saydım. Biraz yapışmıştı. Bu benim baklava tepsim. Baklava tepsimi yağlıyorum her tarafını. Fırça dükkanda kalmış. Sen fırçayla yap. Yufkaları sırasıyla yerleştirip yağlıyorum. 15. yufkada fıstık serpiyorum. Sen hangi malzemeyi kullanacaksan. Ne kadar zenginsen o kadar çok fıstık. Şimdi öteki yufkaları da üzerine sırasıyla serdim ve son iki yufkada aklıma geldi fıstık sürmem lazım. Sürdüm. En üstünde yağladım. Isıttığım fırında baklava şekli vererek kestim ve üstü kızarıncaya kadar pişirdim. Şerbetime 2 su bardağı süt ekledim. Hiç ısıtmadan sıcağı çıkan baklavanın üzerine şerbetimi verdim ve